Dur şu tamam Burak şunun bu videosunu adam akıllı izlemedik galiba ya. Nerede? Biz bunu adam akıllı izlemedik abi. Tiktoker değil mi bu çocuk? Daha alışamamış. Güzel vurdu ama bayağı iyi vurdu. Bu ne oğlum? Bu plays değil ki anasını satayım. Bu bak işte. Lan plays değil, ne mükemmeli. Adam bak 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 bu oğlum bak. Adam bakla adamı yatırdı. Ya koyu sokacağım koydu şimdi kim yaptıysa bu videoyu. Bu müziklere. Niye veriyor bu kadar büyük ses ya? Abicim ben rahatsız oldum bu çocuğun bu. Kim yüklüyor? Bir de kendisi mi yapıyor? İzleyicine güzel işkence ediyormuş. Son sesten vereyim mi size? Bak bak. Kulaklık gidiyor bu arada bak. Aa. Aa. Bu biraz olmamış. Çok fazla ses veriyor. Sesi kısık izleyeceğim. Oğlum edit dediğimiz şey bu değil bu arada. Müziğin sesini yükseltip indirmek değil. Oo, oy çok tatlı vurdu. Çocuğun oyunu gibi olsaymış keşke editi de. Çok çok fazla ses. Edit dediğiniz şey şey gibi düşün ya. Sadece milleti küfür ederek yani güldüren, ya küfürle insanlar o güldürmek değil yani. O bir mizah değil. Sadece küfür ediyor ve güldürüyor. Bel altı şakalarıyla falan. O değil. Onu dünyada tek başarabilen Türklerde Cem Yılmaz var. Oy, o ne saçma sapan bir vuruş ya. Lan bir daha bakayım koymuş mu o müziği? Abi müzikler çok kötü ya. Yo. Bak ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size güzel bir yöntem göstereyim mi? Abi senden iyisi yok diyeceksin. Bak. Tamam mı? Bakalım bir nasıl? Ha, böyle iyi mi? Güzel oldu mu? Oldu oldu değil mi? Nasıl? Ben açtım tabii ki. <laughs> Şu müzikle daha güzel olmazsa ve bu ses doluya gerçekten adım Barış değil. Bak o kadar diyorum sen. Anladın mı? Güzel vuruyor ama çocuk. Shotgun'cı herhalde.
Niye öyle bir bekleyip bekleyip inandırıp vurmuş bilmiyorum. Güzel güzel. Bu normal. Bunda bir şey yok. Ebesinin nikahı ama ya. Şu hareket sıkıntı bir hareket ya. Oğlum bu ne? Şimdi siz de sürekli böyle hareketler yapmaya çalışmayın. Bu her defasında olan bir hareket değil bu arada. Adam 50 defa deniyordur. Yarısında oluyordur. Onları koyuyordur. Onu söyleyeyim ben size. M24 bulma keyfi. Normalde bu... O da bayılsaydı yuh diyecektim. Yuh yani. Güzel ses kasmış. Güzel ses kasmış abi. Bizim için indirdim bu uygulamayı demişsin. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldin aramıza. SLR'ı çekti. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Bak mesela bunu vuramamış. Mesela. Denemiş vuramamış, anladın mı? Ama mesela bir öncekinde vurmuş. Yani bu arka arkaya yap, bir adam alır bunu. Arka arkaya sürekli bir şekilde yapar abi. O zaman gerçekten çok iyi. Anladın? O zaman derim ki oha ya bu artık işin bug'ını bulmuş falan derim. Anladın mı? Ama belli yani çocuk bu M24'ün vuruş olayını çok iyi ayarlıyor. Hah bak böyle. Tam bahsettiğim gibi. Bunu öyle sürekli yapar bu olayı. O zaman dersin ki o ama bu her zaman olmuyor maalesef. De bu ne? Anlayamadım halen daha. Anlayamadım halen daha nasıl vuruş. Könül çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada attığın o bombacık için çok çok sağ olasın. Hoş geldin. Oynuyor bu arada çocuk. Bayağı ile hakim yani. Beğendim. Oy çok iyi bu işte. Bak bu var ya. Öf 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 öf. Öf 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 öf. Bak bu demeyecekkinin daha güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Ne uygulaması bu derken non live işte buraya geliyor ya onu diyor.
Güzel. Oo! Bir tık bir Divoz abim var burada. Bir Divoz fanlığı var burada. Ben beğendim. Çocuk normal artistik yapmadan da iyi oynuyormuş bu arada. Var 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 var. Çocuk çok, bu da çok hızlı oynuyor lan oyunu. Oğlum çocuk niye TikTok'ta takılıyor o zaman? Gerçi millet de haklı bu işlerde artık bu aralar TikTok çok önemli. Doğru. Var ya, TikTok'tan izleyici çoğaltabilen çok insan var. Helal olsun. Güzel ama beğendim. Boom. Oy. İyi. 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 Yok mu bizim de şimdi bir keskin nişancı girmemiz ha? Dün nasıl ama abiniz 361 çekti böyle alıp alıp arka arkaya. Sanhok oynayasım geliyor artık böyle rank mank. Zaten kasmıyorum da. Buradan yapacak. Ruşen teşekkür ederim çok. Tabutçu çok çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Var mı şu an sniper modu, kurmalı modu? Abi 720 de boş ver, ben 360 diyorum. 720 havada döndüm de öyle iki defa bum diye vurdum. Baya baya vurduk. Bugün paylaşmışlar bütün sayfalar. Etiketlediler beni. Yani oğlum nereye sıkıyorsunuz ben anlamadım yani. Şu iki adam aynı anda ateş edip nereye sıkıyorsunuz? Yani neresi o sıktığınız yer neresi çok merak ediyorum. Yani biriniz ayağa, biriniz şeye mi sıkıyor, kafaya mı sıkıyor ya da biriniz sol omzuna, biriniz sağ omzuna mı ıskalıyor? Onu merak ediyorum. Bu ne ya? Bir de takım ismi kurmuşlar GGN diye. Allah'ım Allah'ım bir yürüyün gidin ya. Ya olur olur da iki kişinin de kolsuzluğu olmaz yani. Oo. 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 Çok iyi döndü. İyi, iyi, iyi. Gayet iyi. Dönmesi güzel bu arada. Çocuğun kesinlikle bir editöre ihtiyacı var ya bu çocuğun YouTube'da böyle bir şey yapması için. Bir daha açacağım. Bekle, bunun müziğini merak ettim. Kardeşim.
Skin the color of
Değişik. Pardon, unuttum. AM ile noskop çekti değil mi burada? Bir dakika, onu göremedim.
Ayarlıyor bak çocuk. Çocuk eğimi çok iyi biliyor bu arada. Bak şurada ayarlamış. Bak bak bak. Bak iyi izle burada. Bekle. Bekle. Bak şuradan eğimi bak buradan ayarlıyor ki oraya gelince hop. Ayarlıyor. Çocuk biliyor demek ki. Ha, bu çocuk kanıtlamış yani kendisini. Güzel. Yok mu bir senin de Raşo'yu Hindistan'a yayman kardeşim? İyi, iyi. O da bir şok oldu. O niye bakıyormuş? Güzel. Onu vurdu mu? Ondan vurdu ya. İyi. Well played. Güzel. Bu oyundayken bir arabaya bindiğiniz zaman vurduğunuzda yanındaki gidiyor eğer takım arkadaşınız değilse. O yüzden biz genellikle bir izleyiciyi alıp bir yerden bir yere götüreceğimiz zaman diyoruz sıkmasın kimseye. Çocuk bayağı oynamış ama ya. Bu keskin nişancı oynuyormuş yani paso. Yok mu bizim de böyle birkaç böyle bir saat keskin nişancı oynayıp keskin nişancı aç. Oy. Abi bende bu yok ki ama ya bu shift'te. Yok ayarlamadım ben onu. Ay, bug'ları falan iyi biliyor. Mobilce'nin hepsi bug'ları biliyor. Cihan da geçen gün her şeyi biliyordu. Bir şey olunca Cihan söylüyor ama bunu yap. Bak böyle yap. Oğlum ne gerek var ya? İşte orada fazla hava kaçar. Çocuğun el hakimiyeti güzel ama ben beğendim. Oğlum ayarlamak uzun iş ya. Uğraşamam şimdi ben onunla. Bir şeyi merak ettim. Vuruyor. Vuruyor. Bunlar orada izliyor mu? Abi onları döv sonra bize mi vur diyorlar? Var mı? Şey. Sniper modu. Ben anlamıyorum. Bazen yok mu? Ama bir pompalı deneyebiliriz böyle bir hızlı maç hızlı maç. Tabii o zıplama yok. Zıplaması işe yaramaz. Oğlum adam Livik yeni gelmiş. Livik'te de bak bulmuş anasını satayım. Gerçi normal yeni gelen her şey çok yapıyor TikToker'lar diyor. The Woz musun be?
Çocuğun her vuruşu bir artistlik bu arada, ben bunu fark ettim. Ve hızlı mod giriyor galiba sürekli. Güzel. Güzel. İyi oynuyor. Kötü oynamıyor abi çocuk. Mobile hakim yani. Mobil oyuncu zaten mobilde oynamak, bunu iyi bir şekilde yapmak iyi bir oyunculuktur. Her türlü söylüyorum bunu. Hepiniz iyi oyuncusunuz zaten. Mobilde oynayarak bu oyunu. İyisi. Ben kötüyüm mesela. Güzel. Beğendim. Yok bu bizim de bir zaman böyle Barışçı Best Shots diye çıkması ama nerede? Çıkacak da en iyi anlar bulunacak da falan fistan. Çocuk ama sürekli zıplıyor ya. Bu zıplayıp vurma olayını sürekli yapıyor ya bu çocuk. Sıkılmadan, inatla sürekli bunu yapıyor yani çocuk. Başka bir şey göremiyorum yani şu videoda. Evet, bir de bu ses kastığı için çok fena dönüyor da. Birisi yumruk arkadaşımı bitirmiş. Bu ne abi ya? Yani bu ne saçma bir hareket anasını satayım. Ben bunu anlamadım. Ne yaptığını anlamadım ki. Siktir. Oğlum nasıl yapıyor lan bunu? İyi de. Nasıl yapıyor lan bunu? Hile hile, kesin hile. Da nasıl yapıyor? Bayağı uğraşıyordur abi bunları yapmak için. Ya bu sniper gününü bekliyor yani video çekmek için herhalde. Arkasındaki adamlar umurunda değil. Evet. Baydı bu arada lol. <laughs> Çok iyi. Çocuk baksana çok belli abi. Tamamıyla havadaki vurmak için giriyor moda. Diğerleri umurunda değil çocuğun. Eğleniyor. Güzel. Dur bunu göremedim. Bir dakika, ne yaptığını anlamadım. Bir saniye. Atlıyor mu? Ölürdü ki. Ben ölürüm. O kadar candan daha fazla gitmesi lazım bu arada ya. Ben atlayınca ölüyorum ama.
Bomba mı atıyor? Değişik. Sis bombası atıyor adam. 7 ölmedi mi o adam orada? Anlayamadım tam onu. Galiba ıskaladı ya da yedirdi. Tam gözükmüyor. Kaliteli değil diye video. Çocuk çok iyi dönüyor bu arada ya. Ben beğendim. Refleksleri iyi yani çocuğun. Çocuk tak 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 hareket ediyor. Bunu sürekli yapıyormuş yani. Öyle gözüküyor. Kendisini öyle alıştırmış abi. Benzinliği patlat. Oo, oo. Olsa benzinliği patlatırdım orada. Daha artistik gözükürdü abi. Çocuk iyi bu arada. Bunu artık söyleyebiliriz. Abi jiroskop jiroskop da. O da her jiroskopu kullanabilen böyle oynasın. Oha. Adamlar çok kötü düşmüş ya. Baktıkları yere çok arabanın durduğu şekle göre indiler ya, o çok kötü olmuş. İyi. Ne bu? Köprü kapatmaca mı? Bu ne lan? Ha, hepsi orada mı yatıyor? Güzel. İyi, beğendim. Yani çocuk bunu sürekli yaptığı belli yani. Sürekli bunlar üzerine uğraşıyor. Biraz da uğraşırsa daha iyi yerlere gelir bu arada. Net gelir.